Merhabalar canlar, yeni Clash Royale videosuyla karşınızdayım ve Ağustos güncellemesi geldi. Artık fırın evrimleşti ve evrimli bir şekilde kullanıyoruz. Mükemmel bir sinerji bence ve bir deste oluşturdum. Bununla birkaç düello yaptım. Çok muazzam sonuçlar aldım ve şimdi zaten bu videoda desteği de görmüş olacağız. Clash Royale'in balans yani dengeleme güncellemesinde bir önceki paylaşılandan bazı değişiklikler yapıldı. Mesela minyonlar artık daha uzaklardan vurabilecek. Hız konusunda vazgeçilmiş, hızlanmadı ama daha böyle uzaktan vurabilecek. Golem'in hasarı çok fazlaydı. Şöyle bir bakayım. yüzde yüz on üç artış varken şu anda yüzde yetmiş beşlik bir artış var. Yani biraz daha düşürmüşler o artışı biraz daha. Çünkü biliyorsunuz tam bir final aşaması değil diyorlardı. Bazı değişiklikler var. Zaten tabloyu ekrana koyarım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Ruh İmparatoriçesi çok kullanılmıyordu. Bundan dolayı H P'leri arttırmışlar hem havada hem de karada. Ayrıca de mesafe olayını da yarım kare arttırmışlar. beş kare olmuş bu arada havadayken. Onun dışında işte artık anka kuşu hasar vermeyecek. Dart Goblin hala aynı. Zehir sadece bir saniye çalışacak. Yani bir kere vuracak gibi düşünün. O yüzden Dart Goblin'i artık kimse kullanmaz diye düşünüyorum ve evrimli bir şekilde Dart Goblin'i alan birçok oyuncu var. Onlar için gerçekten çok üzgünüm ama bu şekilde. Mızraklı Goblinler ilk mızrak atışlarında yüzde elli bir düşüş vardı ilk paylaşılanda. Şimdi yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. Yani biraz daha yükseltmişler. O kadar çok öldürmemişler mızraklıyı. Madenci cephesinde de mesafeyi beş nokta sıfır yapmışlar. beş nokta beşten biraz kısaltmışlar ve hızlı vuruşu da bir saniye düşürmüşler. Yani yüzde eksi sekiz bir düşüş var. O nerf var yani madencide. Bilginiz olsun. Şimdi karşınızda bir deste görüyorsunuz. Bu desteği ben oluşturdum. Fırının evrim halini ve Goblin fıçısının evrim halini kullanıyoruz. Burada sinerji oluşturması için Tomruk, güçlü madenci kullanıyoruz ve tabii ki Dart Goblin. Dart Goblin'in zehirli efekti tabii ki çalışmıyor ama bir tık daha fazla vuruyor. Hani bu normal vuruş olarak kullanabiliriz. Aynı şekilde okçular da o şekilde. Evrimli okçular aşırı güçlü vurmayacak artık ama normal okçuları evrimli olmayan hali daha fazla vuracak. O şekilde dengeleme yapmışlar. Bu arada topçu kulemiz var. Topçu kulemiz de ne oldu? Artık daha fazla hasar vurmayacak ama daha hızlı tepki verecek. O yüzden topçu birliğini de kullanabiliriz. Burada Supercell'in ne istediğini anlıyoruz aslında. Hem aşçı kulesi hem düşeş hem de topçulara nerf geldi. Prenses kulesiyle oynanmasını istiyor aslında. Şimdi düellolara geçiyorum. Hazırsanız başlayalım.
Desteğe giriş yaptık. Şimdi eşleşme tamamlandı. İkinci ligdeyiz şu an. Fırın inanılmaz güzel olmuş canlarım. Yani Supercell çöp bir kartı inanılmaz etkili bir kartı çevirmiş. O kadar muazzam olmuş ki abartmıyorum bu arada. <laughs> Gerçekten hani evrilme hale çevirmesi muazzam mutlu etti beni ya. Şöyle bir tomruk atalım. Düşünsene abi, hem yani uzak menzilli hem fırın çıkartıyor. Evrimli hali daha da güzel. Hasar verdikçe ateş ruhu çıkartıyor. Muazzam bir şey ya. Bak şimdi arkadan bir fırın daha geldi. Şöyle bir güçlü madenci bırakacağım sana. Lava golem oynuyor. İki tarafı da alabiliriz ha bu arada. <laughs> İksiri kalmadı çünkü lava golem oynadı. Aa, sağ tarafa aldık, sol tarafa da alacağız şimdi. Hemen sağ tarafa özellik. Dark Goblin attım. İnanılmaz. Neye böyle oynadı acaba? Şöyle bir... Evet, ok atacağını düşünmüştüm. Sağ attım o yüzden. Var ya, muazzam iş yaptık. Ben olsam alt F dört çekerim. <laughs> Derler ya. Ya kapat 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 ya. Kapat ya gerçekten. Şimdi bakın evrimli fırını göreceksiniz. Evrimli fırın her saldırı yaptığında tabii belli bir saniyesi var. Alev ruhu, ateş ruhu çıkartıyor. Alev ruhu diyorum ya. Soldan saldıralım. Ama tabii rakip oynamayabilir. Çünkü iki tane kulesini çok kısa bir sürede yıktık yani. <laughs> Muhtemelen saldırmayacak, saldı oyunu canlar. Hemen oyunu bitirelim. Ne yazık ki özelliğini göremeyeceksiniz. Üzüldüm bu konuda ama bir sonraki maça bakarız. Adamın iki tane kulesi yıkılınca. Çok ilginç bir hareket yaptı ama yani onu yapmaması lazım abi. Lava, yani lava golem atmışsın. Niye sağdan güçlü madenci atmışsın? Tutman lazım orayı. Devam edelim bir sonraki maç. Fırın mükemmel olmuş abi. Direkt yapmamız lazım. Ya direkt yapmanız lazım. Buz ruhu. Bu arada bu desteği geliştirebiliriz. Yani ben direkt log bait tarzında gittim. Çünkü genelde Dart Goblin'i şey yapıyor adamlar. Yani ne derler? Hani ama nerf'leri kullanamam. Hani evrimli halini kullanma. Evet. Evrimli halini kullanma ama diğer özellikleri kullan. Güçlü madenci attım. Böyle buz ruhu. Dondursaydı güzel olurdu. Bir fırın daha.
Şöyle yaramaz atıyorum. Cehennem ejderha, ejderhasından dolayı. Nice. Çok hasar vuramadı en azından. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Şöyle bir tomruk. Bir ateş ruhu çıktı ve bütün iskelet yok oldu. Mükemmel bir kart ya. Mükemmel. Bak adam çarpmasını da harcadı. iki x'teyken zaten destenin güzelliği ortaya çıkıyor. Çünkü çok seri oynuyoruz. Mega Şövalye iskelet fıçısı oynuyor bu arada. <laughs> Adam ben yanıyorum ama rahatım falan hesabı. Evrimli. Şimdi evrimli fırını bu sefer göreceksiniz diye düşünüyorum. Umarım kazanırız. Güzel oldu kazanırsak. Bir fırın daha. Şöyle bir goblin fıçısını öne doğru attım bilerekten. Evet, arka doğru atsaydım vuramayacaktı. Şöyle bir Dart Goblin'i tahmin ettim onun öyle bir şey yapacağını. İyi vurabildik. Bir fırın daha. Ateş ruhu çıkacak. Şuradan tomruk sağdan. Orayı kapatacağım. Şuradan goblin çetesi atıyorum. Tekrar buz ruhu arkadan gidelim. Bir fırın daha. Şöyle bir güçlü madenci. Sağ, sol taraftan Dark Goblin'i, sağ taraftan tomruk atacağım. Çünkü orayı bitirmeye çalışıyor. Baktım ki tutamıyor diyor. Buz ruhu atacağım şimdi. Yarasalar evrimli. Şöyle bir goblin fıçısı. Dart Goblin'i. Bir tomruk. Mega Şövalye için iksir biriktiriyor. Şöyle bir güçlü madenci. Evrimli fırın. Şöyle goblin çetesi. Biliyoruz öyle bir şey yapacağını. Tahmin ettim. Şöyle bir tomruk. Hasarı çok verdi. Çok verdi. Çok verdi. Tutmamız lazım. sekiz canı var. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Vay be. Muazzam bir maç kazandık canlar. Yani valla kule gidiyor falan dedim ama işte her zaman bu çok şöyle bir örnek oldu. Hiçbir zaman pes etmeyeceksiniz abi. Yani kuleniz çok canı gitse bile mücadele verin. Kartınızı atın. Yıkılırsa yıkılsın, salmayın. Ben salmamayı tercih ettim ve maçı kazandık. Muhtemelen bu anı short yapacağım bu arada. Çok güzel bir maç kazandık burada. Bir sonraki maçımıza geldik. Ya inanılmaz sinerjili bir deste oldu. Artı kart da çok sinerjili yani. Çöp bir kartın böyle ayağa kalkması mükemmel bir şey. Buz ruhu.
Fırın. Hızlı oynamaya çalışıyor. Birçok oyuncu şu anda nasıl diyeyim size fırına karşı ilk kez oynuyor. O yüzden nasıl savunacak, yani savunmaları gerektiğini de çok bilemiyorlar. Şöyle sola doğru atayım ki prensesin menziline girmesin. Tomruk attı ama sıkıntımız yok. Şöyle Dark Goblin atalım. Onun Dark Goblin'i varmış. Tomruk kullanalım. Sola doğru alıyorum. Bombayı bıraktım. Özellik kullandım. <laughs> Arkada da fark, fark ettiniz mi? Alev topu vardı. Goblin çetesi. Yani o hasarlar normal. İksir biriktireceğiz şimdi biraz. Yaramaz atabilirim sağa. Atacağı karta bağlı tabi. Yaramaz attım. Soldan fırın. Tomruk attım. Ulan tomruk atmamak lazımdı ama neyse. Dark Goblin yok etmek istiyorum o yüzden. Goblin fıçısı atıyorum ona. Soldan Dark Goblin'i bıraktım. Hı, arkadan yok ettim. Bir Goblin fıçısı. Aman Goblin çetesi. <laughs> Kartları karıştırıyorum. Güzel bir hasar daha vurdum. Evrimliğe geliyoruz şimdi. Muhtemelen şövalye şey prens atar muhtemelen. Bir ama yaramaz geldi şimdi. Güzel kule vuramadı. Soldan fırın evrimli. Sağdan güçlü madenci. Soldan bir buz ruhu. Goblin çetesi. Dart Goblin'e evrimli fıçı. Bir fırın daha. Şöyle bomba bıraktım. Şöyle bir tomruk. Ah tomruk boşa gitmemiş iştahla. İnşallah bu tomruk. Lan vur. Heh, vurdu vallahi helal olsun. <laughs> Prenses atmıştım ama aynı hizaya şey atınca olmadı. Böyle fırın attım tekrar arkaya. Şöyle bir Dart Goblin. Aman tomruk. Tamamdır. Var yıktık bu arada. <laughs> O kadar çok fokuslandı ki sağ tarafa. E, <laughs> kendi ana kulesini tutamadı. Orayı unuttu. Yok etme babında. Bir maç daha yapacağım. Ben bu arada maç yapmaya devam edeceğim. Bakalım bu ay inşallah kendimi hani yerel olarak nihai şampiyonda yerel sıralamada mücadele vermek istiyorum. Üstler çok zor oluyor.
Genelde fırınla başlıyoruz. Şimdi bak. Fişekçi çok güzel. Fişekçi vurabiliriz bu arada. Bak. Düşeşe kalmasa düşeş vuracak onu. Bir tomruk atsam şöyle. Heh. Gitti tamam. İksir golem olabilir ha. Güçlü madenci bıraktım arkadan. Şifacı olunca genelde iksir golemi oluyor yani. Direkt şüpheler ona tekabül eder. Yaramaz. Evet, iksir golemi kullanıyor. Bir fırın daha atalım. Sola çektim bu arada. Dark Goblin'i sağa doğru atıyorum. <laughs> Sağa döndürdüm. Güzel oynadın ama. Tebrikler. Goblin çetesi. Şöyle bir goblin fıçısı. Hadi bakalım. Düşeşin artık şey bitmesi lazım. Ana kuleyi açtı. Kötü oldu bir tık. Teşekkürler. Erken konuşmamalısın bence. Bu da Valkür gibidir. Şöyle bir buz ruhu atıp. Ama mesafesini şey yapamadık. Ayarlayamadık mesafesini. Hmm, avantajlı tabii ki. Kule olarak ben de can olarak düşüyüm tabii. Evet, golemmiş bu arada. İksir golemi değil, direkt golemmiş. Yaklaştığında güçlü madenci atarız. Arkadan bu arada evrimleştirilmiş ejderha atacak. Onu unutmayın. Arkadan bırakıyorum her şeyi. Ne kadar zincirleme o kadar etkili vuruş sergiler. Şöyle fırın bırakacağım. Dark Goblin'i ortadan bırakıyorum. Şöyle bir buz ruhu. Dondurduk ama ya var ya şu evrimli evrimli ejderhadan dolayı kazanacak ha. Tek muhabbet o. Boru Goblin attı. Yaramaz. Böyle güçlü madenci atmamız lazım. Soldan bir Goblin çetesi. Biliyorum. Yapacak bir şeyim yok. Burada ejderha yok edemiyorum ne yazık ki. Bölmek lazım bu şeyi. Bölemiyoruz. Golem de çok fazla hasar veriyor artık. Evrimli fırın. Son maç olmadı canlar.
Ne yazık ki olmadı. E yani üç oyun kazanmışız şimdi. dördüncü maçı da yani olmadı. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Clash Royale içeriklerimi çoğaltmaya çalışıyorum. Neredeyse her gün bir Clash Royale videosu yapmaya çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ben tamamıyla beni tanımayanlar için hemen kendimi açıklayayım. Ben Alper, otuz dört yaşındayım. Hiç göstermesem de. iki bin on sekiz yılından beri içerik üretiyorum ve oyun oynamak benim en büyük keyiflerimden biri ve Clash Royale'i ben dokuz yıldır oynuyorum. iki bin on altı yılından beri oynuyorum. Hep arkadaşlarım dedi ya o kadar Clash Royale oynuyorsun, niye içeriklerini yapmıyorsun, bak içeriklerini yap, sen daha çok büyür falan dediler. İyi tamam deneyelim dedik biz de. Öyle bir başladım ve oynarken zaten keyif aldığım için sıkıntı yok. Ben her türlü oyunu oynuyorum canlı yayınlarımda. Piyasaya çıkmış olan yeni oyunlar, işte oyun haberleri, böyle hoşuma giden oyunların videolarını falan yapıyorum. O yüzden siz de eğer oyunlara ilgiliyseniz beni takip etmeniz beni çok mutlu edecektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.